ateş teslim edip ayrılacaktım. Biriyle ülkenin yarısını dolaşınca... ...bağışıklanan bir anlamı olmasını istiyordu. Belki hastalığa çare mevzusuna inanıyordum. Belki de iyilik yapmaya çalışıyordum. Sonra başardık. Ateş böceklerini bulduk. Eli sayesinde hastalığa çare bulabileceklerdi. Tek sıkıntıysa bu onu öldürürdü. ...benim burada ne işim var? Onu almana izin vermem. Geleceğimiz söz konusu, kurtaracağımız hayatları düşün. Aman be Joel. Ne yaptın sen? Onu kurtardım. Hadi tutun, sakın kaçmasın! Sıkın. Sıkın. Test yaptıklarını söyledim. Bağışıklığının bir anlamı olmadığını söyledim. Ve o da inandı mı? Tersi bir şey söylemedi. Dönsek iyi olacak. Sen bırak, ben alırım. Sen git. Emin misin? Evet. Pekala. Şu konuştuğumuz mevzu. Farklı bir şey yapmazdım sanırım. Gerekirse sırrını mezara götüreceğim. Görüşürüz tabii. <laughs> Merhaba. Uh... Ellie. <sighs> Aman benim. Neredeyse yüreğime indirecektin. Ee, kapıyı tıklattım ama... Selam. Selam. Ne oldu Joel? Bakayım dedim. İnsanlar... ...senden ne kadar etkilendiklerinden ve... ...yaptığın... ...yardımlardan bahsediyor. Güzel. Öyle. Tom ile geçen gün dışarı çıktık. Ve o... <laughs> Bir espri yaptı ve aklıma sen geldin. Şeydi... Belki unuttum. Ee, saatle ilgiliydi. Sen nasıl... şey şey... Epey geç oldu ve Birkaç saate kalkmam. Tamam gerek. tamam biliyorum Kafanı ötülemeyeceğim. Ben sadece bir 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 şey göstermek istiyorum. Sadece bir saniye ver. O ne öyle? Şey bazıları bu gördüğün şeye giter diyor. Komikmiş. Bir şey çalayım mı? Olur. Tamam. Ama bana söz ver. Gülmeyeceksin. Gülmeyeceğim. Söz veriyorum. Sana güveniyorum. myself Everything I have found here, I'm not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen, missing parts, I've no need for anymore. As I I believe, cause I can see Our future days Days of you and me That's <laughs> it. Şey, O kadar da kötü değildi. <laughs> Bu da bir iltifat sayılır. <laughs> Artık senin. Olmaz. Hayır hayır hayır. Gitardan hiç Sözüm anlamam vardı. ki. Sözüm sana çalmayı öğreteceğim demiştim. Demişsin. Yarın akşama ne dersin? İlk ders için. Anlaştık. Pek öyle. Güzel. Şey, espriyi hatırladın mı? Kol saatin düşerse sence ne olur? Vakit kaybedersin. Çok kötüymüş ya. Öyle. İyi geceler evlat. Selam. Günaydın. Pardon ya. Fena uyuyakalmışım da. Bekle üstümü değiştireyim. Benden sonra geceniz güzelleşmiş. Bak. O beni öptü. Her zaman kedine işte. Anlam aramaya gerek yok. Ben setle kavgandan bahsediyorum. Bekle. Dina'yı mı öptün? Ha. Sandım ki. Ayrılalı sen... bir hafta oldu ve Manita mı yazıyorsun? Hayır, sanırım seni kıskandırmaya çalışıyordu. Yani ben, ben asla... Ah oh be, çok tuhaf da oldu. Dalga geçiyorum be. Umrumda değil, git giyin. Çok fenasın be. Evet. Yine de yakıştıramadım. <laughs> Toparlan hadi, geç bile kaldık. Hmm, temiz kokuyor. Joel kalktı mı? Kuzeyde hastalıklı görülmüş. Bari onu ve Tommy'yi erkenden yolladım. Ha. Kötü olmuş. Evet. Fazla uyuyamamışlardır. <laughs> en azından senin kadar. Kapa çeneni. Kalkmak üzereydim. <laughs> Kalkıyordum. Her şeyi aldın mı? <laughs> evet. Tüm kasaba seni konuşuyor haberin olsun. Ah, ne? Bakalım doğru anlamış mı? Dina'yı öptü. Ah, o beni öptü. Set de bu yüzden sana tatsız bir laf et. Evet. Joel sete vurdu. Etti diyelim. Sen de Joel'a mı kızdın? Bu kısmı anlamadım. Cidden tuhaf bir geceydi. Hareketli geçmiş. Kaçırdığımı üzüldüm. Maria seninle konuşmak istiyor. O nerede? Restoranda. <laughs> Set mevzusu mu? Bilmem. Ona beni hiç görmediğini söyle. Olmaz. İnsan arkadaşını kollar mı? Yapma ya. Bak şey... ...sorun yok değil mi? Aramızda mı? Tabii ki yok. Dina mevzusu kapandı. Biliyorum. Öyle düşünmeni hiç istemem. Eli, sorun yok. Cidden. Sağ evet. <laughs> Ne haber eski dost? Oy, kaşındı demek. edecek mi? Selam cezi Selamlar. kahvaltı edelim mi? Hayır. Var ya nerede? Arkada. Affedersin. Eli, burada mısın? Gel. Seth sana bir şey söyleyecek. O yobazın söyleyeceklerini dinlemek istemiyorum. Benim için yap. Lütfen. Tamam. Set. Set gelsene. İçine sıçayım ya. Merhaba. Ee, bak dün gece içkiyi biraz fazla kaçırmışım. Tabii. Özür dilemeye çalışıyorum. Maria Dina ile görev gittiğini söyledi. Size sandviç hazırladım. Peki. Biftekli. Sağ ol sen. Evet, şey... Dikkatli olun. Olur. Teşekkür ederim. Onlar da ne? Yobaz sandviçi. Hmm, güzel kokuyor. Senin olsun. Emin misin? Ya gitsin. Hadi sizi geçireyim. Tamamdır. Çıktığında Tommy ve Joel'la değişmeni istiyorum. Çok uzun süredir dışarıdalar. Nerede buluşacağız? Kuzeybatı nöbet noktasına git. Bugün orada olacaklar. Dikkatli ol. Yakın zamanda çok fazla hastalıklı ihbar aldık. Tabii ki. Ben de dere yoluna bakacaktım. Birine daha ihtiyacım olacak. Eli, dere yolunu biliyor musun? Pek sayılmaz. Dina birkaç Peki. defa gitti. İkisinden rica ederim. Tamam abi. Eli, biraz konuşabilir miyiz? Ne oldu? Joel'la aranızda ne var bilmiyorum ama... <laughs> Maria... Seni çok önemsiyor ve eminim niyeti o değildir. Biz iyiyiz. Öyle mi? Evet. Peki. Tamam. Bir sorayım dedim. Dikkat edin. Sağ ol. Hop Dina, iş başına. <laughs> Hemen geliyorum. Kız arkadaşını ahıra çağırır mısın lütfen? Ejina, hey konuşabilir miyiz? <laughs> Çocuklar, ben çıkıyorum. Yapma ya. Gelecek misin? <laughs> selam, selam. Şey, gece öyle gittiğim için özür dileyeyim dedim. Aa hiç sorun değil. Çok iyi anlıyorum. Sadece kendimi kötü hissettim. Niye? Çünkü her şeyi ben başlattım ve o kadar insanın ortasında seni öpmemeliydim ve ben... Sarhoştun sorun değil. Neyse yine de öyle düşünmeni istemem. Hayır başka anlam çıkarmıyorum sorun yok. En çok sevdiğim oyun ben konuşurken bölmemen. Pekala gitsek iyi olacak bence. Evet. Aa, ne oluyor lan ben oynamıyorum bile. Korktuğun için mi? Korkak tavuk. Ha, ha. Bu çocuk beni öldürüyor. Pataklayalım mı? Evet, bana uyar. Kaçındınız! Kaçsanız iyi olur beletler! <laughs> Şimdi yandık Çabuk süper olun! Hadi hadi! <gülüyor> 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 ha, bittiniz! Sikerler! <laughs> ah! <gülüyor> ah! Ah! <laughs> ah! <Ne> <laughs> <laughs> Taho <laughs> nasılmış ama? Tüm <laughs> ah, al bakalım seni vücud. Ah al sana. Şimdi yakaladım seni ufaklık. Hadi. <laughs> Nasılmış? <laughs> hayır! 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 hayır. <laughs> <Al, al, al, gülüyor> var ya siz bittiniz oğlum! <laughs> Çekil ya. Hey! Çekilin! Hey! canavarlar. <laughs> hey! Pekala. Tamam gerçekten çok işimiz var. Kaybol. bol. ya! Galiba biraz kaşındım ha. Hı ah hı. Gidelim. Evet. Jesse dere yoluna bakmamızı istiyor. Joel ve Tommy'den nöbeti devralacak. Ha, i̇yi ki bizi birlikte yolladı. Bu yolu seveceksin. Günaydın kızlar. Günaydın. Hey hanımlar, ben getiririm. Teşekkürler. neredeyse bitti. Uslu kızım benim. Bak kim gelmiş. Sağ ol. Hadi gel. <laughs> tamam. Ne haber şimdi? Aa, bakın kimler gelmiş. Evet, evet, evet. Bir tane sana. Bir tane de sana. Kapıyı açın. Sakin olun millet. Pekala. Mevzuyu biliyorsunuz. Rotaları geçin, kayıt tutun, hastalıklıları öldürün. Boyunuzu aşan bir şeye rastlarsanız Geri dönün. Dikkatli olun. Pekala, hadi başlayın.